Tamam tamam oğlum yeter. Orada yoktu.
Evet değerli takipçilerimiz, İsmet abinin ördekleri İsmet abinin peşinden gezmesini çekiyoruz. Normalde video başlangıcı yapmadık ama ördeklerin bu şekilde İsmet abinin peşinden koşturması, yumurta topluyoruz.
Yediklerinin hakkını veriyorlar. Bak amcası bak bak.
Evet. İsmet abi yumurta topluyor şu anda. Ördekler de peşisiyle geziyor.
Annem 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 gel yanıma gel. Yemek misin? Acıkmış acıkmış annem. Tamam yemek getireceğim ben size. Şimdi bunlara biraz da değişiklik ben bunlara bir yumurta yemi vereyim.
Evet değerli takipçilerimiz. Zaman zaman İsmet abinin
Hep aynı yemeği yemesinler. Bugün de değişik vereyim.
ziyaretinde bulunuyoruz.
Pilav yaptım bugün de amcası.
İsmet abiyi ziyaret ediyoruz. Ziyaret ettiğimiz zaman da biz de kanatlı çeşitlerini, hayvancılığı sevdiğimiz için bu canlıların, kanatlıların peşimiz sıra gezmesi bambaşka bir huzur veriyor.
Vallahi o doğru. Ben bunlarla mutluyum. Bunlarla huzurluyum. Hayatı bunlarla buluyorum.
Aynen öyle.
Yaşımız da ilerledi. Bu yaştan sonra özellikle daha çok. Bir söz daha vardır.
Yani
Onun da biraz kaba olabilir belki ama insanları tanıdıkça hayvanları daha çok seviyorum diye. Böyle bir söz de aklıma geldi.
evet.
O da yaşayınca karşıma çıkınca doğru olduğunu anladım.
Karşılığını hayvanlarda da doğruya doğru, artıya artı alabiliyoruz ama insanlarda bazen de iyilik yapıp kötülük bulabiliyoruz de.
Şunlara bak, yemeklerini verip suylarını verince bunların insan kime ne zararı var?
Evet.
Hep sevgiyle işte, her şey sevgiyle yetişiyor.
Evet. İsmet abi damızlık satışları yapıyoruz değil mi?
Damızlık satışlarımızı yapıyoruz. Şu an bunlar yumurtadalar.
Evet.
Kürk yatma dönemindeler. Çoğu kürk yatıyor, yumurta yapıyor.
Gazları azaltmışık abi.
Gazı yer durumundan dolayı biraz azaltmak durumunda kaldım.
Yer durumlarından dolayı.
Yanımızda park var. Orası kamu kurumu olduğu için bazen oraya gidiyorlar. Sağa sola kimseyi rahatsız etmesin düşünerek şimdilik biraz azalttım.
Evet. Fiyat vermek ister misin abi peki?
Yani
Fiyatlarımız şu an için geçerli olan fiyatlarımız Pekinlerimiz var damızlık. Dişili erkekli onlara tanesine 450 diyoruz. Amerikanların dişilerine 450, erkeklerine 650 diyoruz. Kazlarımız, yavrularımız 350'den başlıyor. Boylarına, gruplarına ve cinslerine göre değişiyor. Anaçlar 800-900'den başlıyor.
gazlarımız evet.
Şöyle yavrularımız var. Mesela G36 var.
Şu görmüş olduğumuz yavrudan bahsediyoruz. Bu yavru herhalde
G36 var, Fransız var, Nastazı var.
2 aylık falan olmuş herhalde.
2,5 aylık oldu.
2,5 aylık olmuş. Bu 2,5 aylık mesela G36 dediğimizin fiyatı nedir abi yaklaşık?
Şu anki fiyatı 850.
Şu anki fiyatı 850 evet.
Daha küçükleri boylarına göre değişiyor. Büyüklerde anaçlar çabuk şimdi yumurtadan kuluçkadan çıktıkları için piyasası düşük anaç grubunun.
Evet. Evet.
Yavru grubu şu an biraz daha yüksekte gidiyor.
Evet, yavru çıkınca anaçlar düştü. Bu köy tavuklarında da aynı. Yaklaşık olarak civcivler çıkınca sanki köy tavukları birazcık düştü gibi.
Üçüncü ay, dördüncü ay kuluçka yumurta döneminde köy tavuk cinsleri fiyatları yükseliyor. Tekrar kuluçka yumurta dönemi geçtikten sonra fiyatları aşağıya çekiliyor. Ondan sonra yarkalarına ve civcivlerin fiyatları biraz yükselecek. Yani mevsimine, sezonuna göre değişiyor.
Evet. Evet, evet. Bu çekimimiz çoğunlukla ördekler üzerine oldu. Sungurlu'da ördek yetiştiriciliği.
İstersen neler yaparsın. Bak bu ördeğin cinsi. Annesi Amerikan, babası Pekin. Çıkan cins böyle bir şey. <laughs>
Sesi nasıl bunun peki? Yani vak vak diye mi bağırıyor, tıs tıs mı diyor?
İkisine de karışık değişik bir ses çıktı. Ne vak vak edebiliyor ne fıs fıs edebiliyor.
He. Peki bunlar üretim yapıyor mu? Yumurta ve...
Tabii tabii tabii. Ben hepsini bunu ben bir denemek amaçlı besledim, büyüttüm, ne hale gelecek, nasıl oluyor?
He.
Araştırma yaptım kendi kafamdan. Amerikan'la Pekin'in çiftleşmesinden ne çıkar? Yabanla öbürünün çiftleşmesi oluyor mu? Yumurta ne çıkıyor? Bunların araştırmasının sonucunda böyle bir şey elde ettik. O da güzel değişik bir şey oldu yani.
Evet.
Bu yabanda büyüyen cinslere benzedim. Kendi evimizde büyüttüğümüz yalnız.
Evet, zaten kanatları falan da Amerikan'a çekmiş. Özellikle kanatları. Renk tonu Amerikan çeşidine dönmüş.
Bunun gibi araştırmalar yapıyorum. Örneğin mesela Fizan horozuyla Trabzon gurgulusunun çiftleşince ne çıkar? Veya köy tavuğuyla Brahma'dan ne çıkar? Bunun gibi değişiklikleri, kırmalar falan çıkartarak.
Zaman zaman çeşitlendirme amaçlı melezleme yapıyoruz.
Tabii onlar araştırma yaparak, kendi elinden üretim yaparak öğreniyorsun. İnternette şurada falan ne kadar görsen de kendi canlı canlı yaşaman başka bir şey.
Evet, evet, evet.
İsmet abi seni kutluyorum.
Teşekkür ederim sizin emeklerinden dolayı biz de size teşekkür ediyoruz efendim.
Ben de teşekkür ediyorum. Gerçekten ben videolarla hizmet etmeye çalışıyorum. Çekimlerimle hizmet etmeye çalışıyorum ama gerçekten bu iş kolay iş değil.
Aynen.
Sizi kutluyorum bu konuda. Şu zahmete, bu masrafa, bu işçiliğe katlanıp bu işi devam ettirdiğiniz için. Çünkü zaman zaman yem fiyatları, yem maliyetleri çok yüksek oluyor. Ben bunun da farkındayım. Zamanında ben de bu işi yaptım biraz. Kısa bir dönem üreticilik yaptım ama yem maliyetlerinden dolayı artı severek yapılması gerekiyor. Ekonomik olarak da yeterli ekonomiye sahip olunması gerekiyor bu işi yapmak için. Değerli takipçilerimiz, bunlar şimdi tamam satışları oluyor, satıştan para kazanılıyor ama satışları olsa da yedikleri yemin parasını çıkmıyor. Bu sadece İsmet abi gördüğüm kadarıyla bunları sevdiği için, içinden geldiği için bunlarla bütünleşmiş vaziyette. Kendi aç belki olduğu zaman yemeğini yemeden bunların aç olduğunu hissettiği zaman bunların yemlerini veriyor. Öncelikle hayvanlarını birinci tutuyor. Kendinden daha önemli tutuyor. Ondan sonra hayvanlarını doyurduktan sonra kendi yere geliyor, kahvaltısını yapıyor.
O çok doğru, lafınızı kestim de örneğin aynı ben daha kahvaltı yapmadım. Öncelik bunlarındır.
Evet.
Bunların yemeğini, suyunu, kahvaltısını yaptırmadan benim orada canım istemiyor.
Evet, ben bunu fark ediyorum.
Benden daha öncelik almam gerekiyor.
İsmet abinin de dile getirmesi amacında söylenti yaptım. Söyledim yani. Karşılıklı istişaresini yapıyoruz. Ama İsmet abiyi takip ediyorum gerçekten. Öncelikle dışarıdan geldiği zaman aç olsa da kendi yemeğini yemekten önce ördeklerini kontrol ediyor, çeşitlerini kontrol ediyor, yemlerini veriyor, sularını kontrol ediyor. Ondan sonra onlar rahatladığı zaman bu sefer kendi yemek yeme fırsatı buluyor ancak.
Hani şöyle komşusu aç yatarken benim tok olmam ne ifade eder? Bu söz gibi. Bunlar da canlı. Önce onlara bakacaksın, onlar da sana baksın.
Evet.
Ama yine de size de çok teşekkür ederim. Sizin gibi her bölgede böyle bir tane kendi bölgesini, çevresini, hayvanları tanıtanlar olsa daha çok güzel ülkemize katkı olur. Hayvan sevgisi yeni yetişen doğan çocuklarımıza, gençlerimize daha çok faydalı oluruz diye düşünüyorum.
Evet, İsmet abimizin ördeklerini çoğunlukla çektik. Tabii ki kanatlı çeşitlerinin hepsi var.
Başka bir günde inşallah o bölmedeki cinsleri değişik bir şekilde onlardan paylaşırız.
Kuluçka. İnşallah İsmet abi. Teşekkür ediyorum. İsmet abinin yeri Sungurlu merkezde arkadaşlar. Perşembe günleri sürekli tavuk pazarına civciv getiriyor, tavuk getiriyor, yarka getiriyor, ördek getiriyor, gaz getiriyor. Ya da damızlık olarak sürekli satışını yapıyor. İstediğiniz zaman, aradığınız zaman ulaşabilmeniz için İsmet abinin telefon numarasını da paylaşacağım şimdi. Telefon numaramızdan videonuzu izlediğiniz zaman arayıp ulaşabilirsiniz. Her zaman telefonunu yanında taşımayabiliyor. Hani aradım da açmıyor dediğiniz zaman birkaç defa aramanız gerekiyor. Ben de buraya gelirken birkaç defa aradım İsmet abiyi.
Bu işin yoğunluğundan dolayıdır.
Heh.
Bunların içine girdiğin zaman telefon biraz ikinci planda kalıyor.
Aynen öyle. İşin yoğunluğundan dolayı. İsmet abi telefon numaranı bir alalım abi.
Telefon numaramız 0543 306 32 38. Ararsanız her türlü elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım.
543 306 32 38 İsmet abinin numarası. Bu bölümümüzü burada sonlandıracağız. Değerli takipçilerimiz, YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. İsmet abiyle, ördekleriyle, gazlarıyla, çeşitleriyle baş başayız. Biraz dolaşacağız. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.